Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Kronos efsanesinin en son versiyonu Kronos M F üç yüz modeli. iki bin yirmi beş versiyonlu cihazımız altın, gümüş, boşluk, e, kaya kasası, dere yatağı ve dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Bakın arkadaşlar, do-, e, sondajlı arkadaşlar için söylüyorum, dört yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Define amaçlı da dere yatağı, kaya kasasında da yirmi metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Cihazımız full elektronik, dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan piller. dört antenlidir. beş yüz metre mesafe tarama yapar. Derinlik tespitini antenlerden alabiliyorsunuz. Mükemmel bir cihaz. Yani Kronos'un en son iki bin yirmi beş versiyonu Kronos M F üç yüz modeli. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli veyahut da P T T ile gönderelim. Kutunun içine bakarsınız. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu. Şu şekilde kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alırsınız. hedef dedektör nokta com sitemizden de kredi kartına peşin fiyatına vade farkı eklenmeden dört taksitle alabilirsiniz. Montajı çok basit. Bir yandan konuşurken her şeyi anlatırken montajını yaptık. Ve Tayvan malı pointerimiz de geldi. Pointer'de biliyorsunuz beş ile on santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Bu cihazla Kronos M F üç yüz modelinle ikili bir kombinasyon yapabilirsiniz. Yani hediye değildir, satın alabilirsiniz. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Kronos M F üç yüz, yani en son iki bin yirmi beş versiyonunda full elektronik, boş boru değil. Aç ara, e, aç ara sisteminde aç konumunda altını açtığımız zaman cihaz sadece altına duyarlıdır. Altınımız burada parlıyor. Gümüşümüz burada. Bakın arkadaşlar, araziye çıktığınız zaman cihazı nasıl kullanacaksınız, nasıl hakim olacaksınız onu anlatmaya çalışıyoruz. Cihaz nasıl tepki veriyor onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani cihazı şöyle havaya tuttum, böyle yaptım, bu şekilde normal stabil bir şekilde tuttuğunuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Verdiği gibi de tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece döner. Bunlar hepsi test çalışmasıdır. Arazide bunlar hepsi, e, mühendisler tarafından Ar-Ge çalışmalarında hepsi tepkilerini verdiği için biz de hedef dedektör olarak satışa sunmaktayız. Altın konumunda yönünü verdi. Şimdi gümüş konumunu aldık. Yine aynı şekilde normal cihaz taramasını yapıyor. Bakın arkadaşlar, altın konumunda açtığımda altına yönünü veriyor ama gümüş konumunda açtığım zaman da gümüşün yönünü veriyor. Yani kendini ispatlamış profesyonel bir cihazdır.
Bu şekilde üzerine geldiğinde dönüyor. Altında, gümüşte nasıl tepki veriyorsa dere yatağı kaya kasası, yani kaya kasası için anlatayım. Şimdi bir arazi düşünün. Arazide kayalar dolu. Ama hangisinde altın var onu bilmiyorsunuz. Kaya kasasını açtığınız zaman cihaz taramasını yapıyor. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor, bir sağ yapıyor, sol yapıyor. Orada kayada, kayalarda hiç altın söz konusu yok. Hiçbir şekilde altın yok. Orayı es geçin diyor. Ama alt, e, kayada altın varsa cihaz taramasını yaptı. Arka tarafı gösterdi. Dönüyorsunuz. Sağdan soldan tuttunuz. Tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Yani kayada altın var diyor. Ne yapacağız? Derinlik tespitini alacağız. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ üst anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa en son boğum on metredir. Sondajcı abiler için de anlatayım. elli metreden dört yüz metreye kadar sondaj çalışması yapabilirsiniz. Bakın şu an piyasada çubukçular var. Mutluluk çubuğu. Alanda satan da mutlu. Bunlardan uzak durun. Profesyonel elli metreden dört yüz metreye kadar kendini ispatlamış su bulma makinesidir bu. elli metreye getirdik. Cihaz yavaş dönüyor. Ne yapıyoruz? yüz metreye getiriyoruz. yüz metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su yüz metrede. Kendini ispatlamış profesyonel bir cihazdır. Çubukçulardan uzak durun. Kendiniz alın, kendiniz arazide denemenizi yapın. Başa dönüyorum. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. P T T ile gönderirim. Kutu içine bakarsınız. Kronos M F üç yüz. Full elektronik, boş boru değildir. Şu şekilde montajını da göstereyim. dokuz voltluk pille çalışır. Kutunun içine bakarsınız. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Ve Tayvan malı neyimiz var? Yanında hediye olarak değil, satılıktır o da. Pointerimiz var. Yani ikili bir kombinasyon yaptığınız zaman araziye çıktığınızda yarı yolda hiçbir şekilde kalmazsınız. Mükemmel bir derecede. yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili. Var olan gömüyü yüzde yüz bulursunuz. Şimdilik bu kadar.